Arkadaşlar herkese merhabalar. Ee, yeni bir açıklama var. Bununla alakalı hemen ben de sıcağı sıcağına e, bu duyuruyu sizinle paylaşmak istiyorum. E, Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamaya göre yirmi üç Haziran'da açıklanan L G S sonuçlarının e, hayırlara vesile olmasını diliyorum dedikten sonra burada çok önemli bir durum var. E, üç Temmuz Pazartesi günü başlayacak tercih sürecinde altı Şubat depreminden etkilenen yavrularımızın mağduriyetlerini giderici yeni bir düzenleme kararı alınmış. Bu düzenleme kararına göre arkadaşlar beş Şubat iki bin yirmi üç tarihinde yalnızca Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş, Malatya illeri ile Gaziantep ilinin Nurdağı ve İslahiye ilçelerindeki okulların sekizinci sınıflarında kayıtlı olan öğrencilerimiz için bu tercih döneminde Türkiye'nin her tarafındaki sınavlı okullarda, bakın çok önemli, her şube için iki ek kontenjan açacağız denilmiş. E, düzenleme ilgili detayları da yirmi altı Haziran'da yayınlanacak olan kılavuzda yer alacakmış. Kılavuzda daha detaylı bilgilere mutlaka ulaşırız. Fakat buradan anlaşılacağı şu, e, burada bölgelerden il dışı tercih yapacak olan arkadaşlarımız için ciddi bir avantaj oluşmuş durumda aslında. Bunu da dikkatli bir şekilde değerlendirirseniz istediğiniz okullara girme şansınız daha da artacaktır diyorum. Deprem bölgesindeki arkadaşlarımıza da tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.